Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de yine kavramlardan devam edeceğiz. Şimdi bir kavramın öğrenilme düzeyi dediğimiz zaman neler anlıyoruz? Bunları görmeye çalışacağız. Kavramların bu öğrenilme düzeylerini biz dört kısımda görüyoruz. Edinim, yani ayırt etme, akıcılık, öğrenilen bağlamda hemen kullanma, kısaca ifade edebiliriz bunu da. Kalıcılık var. Öğrenilen bağlamda sürekli kullanma, kısaca böyle ifade edebiliyoruz. Ve genelleme var. Genellemede öğrenilen bağlamın dışında benzer bağlamlarda kullanabilme ya da kullanma diyebiliyoruz biz arkadaşlar. Şimdi bunları daha da açacak olursak edinim için ayırt etme aşaması demiştik. Bu ne demek? Mesela bir kavram düşünelim. O kavramlar benzer ve farklılıklarına göre ya da eski bilinen kavramların yanında ya da onun karşısında bir kavram olarak algılayarak buna başladığımız zaman bu kavramı doğru bir şekilde kullanma becerisini sergileme gerçekleşirse eğer bu edinme aşaması sergilenmiş oluyor arkadaşlar. Yani edinim evet arkadaşlar. Şimdi diğer bir Öğrenilme düzeyi arkadaşlar akıcılık dedik. Ne dedik? Akıcılık içinde öğrenilen bağlamda hemen kullanma diye ifade etmiştik arkadaşlar. Bu nedir? Öğrenilen kavramların hızlı ya da işte kolay bir biçimde kullanılması ya da işte başka bir ifadeyle bunu ifade edecek olursak öğrenilen bağlamda hemen kullanılması bu akıcılık aşamasının gerçekleşmesine sebebiyet veriyor. Ya da işte bu sebeple akıcılık aşaması gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Yine bu aşamada arkadaşlar sağlıklı bir biçimde bu aşamanın gerçekleşmesi için öğretmenin bu işi pekiştirebilecek çeşitli pekiştireçlerden yararlanması lazım. Ne olabilir? İşte bunun için mesela en uygun yöntem olarak öğrencinin daha fazla alıştırma yapmasını sağlamak mesela bir nedir? Pekiştirmedir arkadaşlar. Kalıcılık dediğimiz zaman onun içinde ne demiştik? Öğrenilen bağlamda sürekli kullanmaydı arkadaşlar akıcılık. Peki bunu öğrenme düzeyi olarak ifade etmeye çalışırsak öğretim sona erdikten sonra bak bundan öncekiler öğrenim aşamasıydı diyelim, öğretim aşamasıydı. Öğretim sona erdikten sonra da öğrencinin bu performansını sürdürmesi nedir? Kalıcılıktır. Bu da tabii ki öğretmen için önemli bir aşamadır. Çünkü bu kalıcılık sağlanabilirse arkadaşlar öğretim koşullarına gerek duymadan, yani bu koşullar olmaksızın öğrenci öğrendiklerini halen daha sergileyebiliyor durumunda olur. Evet, bu öğrenilen bir kavram ders sonrasında, ders dışında ya da uzun zaman sonra bile doğru ve yerinde kullanılması o kavramın öğrenilme süresinde kalıcılık aşamasının sağlıklı bir şekilde gerçekleştiği anlamına gelir arkadaşlar. Evet, tabii bu öğretilen kavramın kalıcı olması için önemli olan şudur: işlevsel ve öğrencinin hayatında önemi olması gerekir arkadaşlar. Bunu da belirttikten sonra genelleme aşaması diyoruz. Genelleme de öğrencinin öğretim koşulları dışında benzer bağlamlarda kullanmayı da söylemiştim başta. Öğrenci öğretim koşulları dışında diğer koşullarda da öğrendiklerini sergileyebilmesidir. Yani bir nevi bu şekilde ifade edilebilir aslında. Mesela bir örnek verecek olursak ya da öğrencinin öğrendiği kavram ya da becerileri mesela günlük yaşamında kullanabilmesi, uygulayabilmesi.
Sadece bu öğrendiği kavramı, daha doğrusu öğrendiği kavramı sadece konu içinde değil, benzer durumlara entegre etmesi, yani günlük hayatında da kullanması. Mesela işte matematikte öğrendiği bir konuyu diyelim ki işte fende öğrendiği bilgilerle günlük yaşamında ya da günlük problemleri çözmede mesela kullanabilmesi. Dolayısıyla öğrenci bunu yapabiliyorsa bu öğrenci kavram ve davranışı öğrenmede genelleme aşamasını etkili bir şekilde gerçekleştirmiştir. Ne yapabiliriz diye biliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi fen bilimlerinde kavram geliştirmenin yararları nelerdir? Bunları görelim. Kavram geliştirmenin yararları. Bunlar da arkadaşlar şöyle ifade edelim bunları da. Bu kavramlar yaşadığımız çevrenin karmaşıklığını azaltarak çevremizde ve dünyadaki objeleri ve olayları tanımlamamıza yardımcı olur. Yine kavramlar insanlar arasındaki iletişimi kolaylaştırır. Kavramlar bize göreli olarak kalıcı bilgi sistemi sağlar. Kavramlar bilgilerin sistematik olarak gruplanmasını ve örgütlenmesini sağlar arkadaşlar. Evet. Bunlar da fen bilimlerinde kavram geliştirmenin yararlarıydı arkadaşlar. Peki bu kavram geliştirmede zihinsel süreçler var arkadaşlar. Bunlar da genelleme, ayrım, tanımlama, tümden gelim ve tümevarım <coughs> olarak ifade edebiliyoruz biz. Genellemeden başlayalım arkadaşlar. Nedir genelleme? Bu genelleme mesela sınırlı olarak sayılabilecek ya da sınırlı sayıdaki gözlem, deneyim ve diğer yollarla elde edilen bilgilerin benzer, ayrıcı ve geçici özelliklerini dikkate alarak bir kavram altında sınıflandırmadır arkadaşlar. İşte bu genellemelerin tabi istisnaları vardır ama genel olarak bunların verilmesi faydalıdır. Yalnız burada şuna dikkat etmek lazım. Gereğinden fazla ya da gereğinden az genellemelerden ne yapmamız lazım? Kaçınmamız lazım arkadaşlar. Bu genellemeler genellikle tümevarım ve tümden gelim yöntemleri kullanılır burada bu genellemelerde. Tabii ki burada varlıkların tamamını gözlemleyemeyiz. Ancak bir kısmını gözlemleyip bundan yola çıkarak bir genelleme yapılabilir. Biraz önce söyledim hani gereğinden fazla genelleme ya da gereğinden az genelleme gibi. İşte mesela bir yarasayı düşünelim. Bunun kuş sınıfına dahil edilmesi mesela gereğinden fazla bir genellemedir. Zaten onu biliyoruz yani. Gereğinden az genellemeye örnek verecek olursak mesela işte şampuanın diyelim ki sıvı grubuna dahil edilmesi. Yani bunun biraz daha aslında açıklanması lazım tabii ki.
Ayrıma baktığımız zaman ayrım da arkadaşlar varlıkları, bilgileri birbirine benzemeyen, yani birbirinden ayrıcalık gösteren diyebiliriz. Özelliklerine gruplandırma sürecidir. Evet. Bu süreç ne yapar? Varlıkların ve olayların birbirine benzemeyen özelliklerini görebilmeye dayanır. Mesela işte çiçek, tohum, işte meyve gibi özelliklerden hareket edilerek çiçekli bitki kavramına varılmıştır mesela. Evet. Bu ayrım genellemeden daha zordur kavram geliştirmede arkadaşlar. Zor olmasıyla beraber aynı zamanda bu ayrımlar kavramların incelmesi ve bilgilerde keskinleşmeye götürebilir. Buna da dikkat etmek gerekir. Tanımlamaya baktığımız zaman tanımlamada da arkadaşlar kişilerin doğadaki olgu, olay ve nesnelere uygun yöntemlerle gözleyerek bir kavramın veya herhangi bir şeyin özgün özelliklerini ve sınırlarını en iyi temsil eden kelime ve şekillerle izah etmektir arkadaşlar. Yani kavramlar zihinde var olan aslında düşüncelerdir arkadaşlar. Evet, yine bu kavramın ya da bir nesnenin sınıflanması, sınırlanması, belirlenmesi, kavramın içeriğini kuran belirtilerin gösterilmesi, bir kavramın ya da bir sözcüğün anlatımının belirtilmesi bu tanımlamayı ifade etmektedir arkadaşlar. Dördüncüsü tümden gelim, yani genelden özele doğru arkadaşlar. Genel halden özel hallere inen bir düşünce sürecidir. Bu süreçte tanımlayıcı, üstte de ifade etmiştik, ve ayırıcı özelliklerin özenle seçilmesine dikkat edilmesi gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz? Bir örnek verecek olursak, işte çiçekli bitkileri düşünün. Mesela kök, gövde, yaprak, çiçek gibi alt kavramlara doğru analiz edilmesidir bak. Kök, gövde, yaprak ve çiçek gibi alt kavramlara doğru analiz edilmesidir arkadaşlar. Tümevarım var beşinci olarak. O da özelden genele demektir arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani tekil olandan, özel olandan genel olana giden tek tek olgulardan genel önermelere varan yöntem olarak ifade edebiliriz aslında. Yine bu tümevarım bir ilkenin öğrenilmesinde kullanıldığı gibi kavram geliştirmede de ne yapılabilir? Kullanılabilir arkadaşlar. Evet. Yani başka bir ifade şekliyle de ifade edecek olursak belirli ya da sınırlı sayıdaki bilgilerden genelleme yoluyla sonuç çıkarma süreci diyebiliriz. Bakın özelden genele doğru. Yine kavramları biz arkadaşlar gelişme daha doğrusu öğreniş yollarına bakarak üçe ayırabiliyoruz. Yani kavram geliştirme biliyorsunuz bir öğrenme biçimidir arkadaşlar. Bu öğreniliş yollarına bakarak kavramları biz ne yapıyoruz? Üçe ayırabiliyoruz. Bunlar nelerdir? Algılanan kavramlar, betimlemeli kavramlar ve kuramsal kavramlar. Algılamalı kavramlar insanın dış dünyadan duyu organlarıyla aldığı izlenimler sonucu oluşur arkadaşlar. Yani bakın insanın dış dünyadan duyu organlarıyla aldığı izlenimler olur mesela. Mesela bir sıcaklık kavramını, bir soğukluk kavramını, işte acı tatlı kavramını düşünün. Bu sözcükler kişinin dış dünyasıyla etkileşimi sonucunda anlam kazanmıştır, değil mi? Bu tür kavramlara biz ne diyoruz? Algılanan kavramlar diyoruz arkadaşlar. İkinci olarak betimlemeli kavramlar var. Bu da çevredeki varlıklar ve olaylarla doğrudan doğruya etkileşime giren insanın eşya ve olayların gözlenebilir niteliklerini tespit etmeye, açıklamaya ve onlara anlam vermeye çalışır arkadaşlar. Betimlemeli kavramlar. Buna örnek verecek olursak, mesela daha hafif, daha yavaş, daha güzel gibi sözcükler kullanabiliyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların anlamları eşya ve olayların niteliklerinin karşılaştırmalarındaki farklılıkları ifade eder arkadaşlar. Bu yolla edinilen, yani çevremizdeki varlıklar ve olaylar arasındaki ilişkileri açıklayan kavramlara biz ne diyoruz? Betimlemeli kavramlar diyoruz. Üçüncü olarak kuramsal kavramlar var. Bu kavramlar da insanın dış dünyadaki varlık ve olaylarla doğrudan doğruya etkileşimiyle değil, bakın. Yani şeydeki gibi değil, betimlemelideki gibi değil. Bunların doğrudan doğruya etkileşimle değil, zihin işlemleriyle öğrenilir bak. İşte mesela sıcaklık sözcüğü termometrenin gösterdiği derece diye anlaşılıyorsa bakın, bu bir betimlemeli kavramdır. Fakat biz sıcaklık kavramını kuramsal bir düşünceden hareket edilerek tanımlamış olmuş oluyoruz değil mi arkadaşlar burada? Bunun gibi kuramsal bir tanımla açıklanan kavramlara biz ne diyoruz? Kuramsal kavramlar diyoruz arkadaşlar. Evet, bir de bu kavramlar arası ilişkiler var arkadaşlar. Kavramlar arası ilişkiler de tabii bunlar çok çeşitli olabiliyor. Fen eğitimde bu ilişkilerin önemi ise bu ilişkiyi ifade eden öğrenmenin öğretmek istediğimiz bir bağıntı olmasından geliyor aslında.
Bu kavramlar kendi başlarına pek fazla anlam ifade etmiyorlar aslında. Ama bir anlamda kavramlar öğretilirken işte onların arasındaki önemli ilişkiler ile birlikte ne yapılıyor? Öğretilebiliyor. Kavramlardan bilimin ilkelerine giden düşünce zincirinin halkaları kavramlar arası ilişkilerden ne yapıyor? Oluşmuş oluyor arkadaşlar. Yine bir örnek verecek olursak, işte mesela ağaç ve yaprak iki ayrı kavramdır biliyorsunuz. Bu iki kavram birbiriyle ilişkilendirilmeye çalışıldığında yaprak ağacın bir parçası olması ve ağacın besin yapma organı olması gibi çeşitli ilişkiler akla gelebilir. Son olarak da bu kavramların aşamalılığı konusundan birazcık bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kavramların aşamalılığı ise biliyorsunuz kavramlar basitten karmaşaya doğru bir hiyerarşi gösteriyordu, söylemiştik. Fen bilimlerinin hem konuları hem de bu konuları içinde geçen kavramlar, işte ilkeler de diyebiliriz buna. Aşamalı olarak bir düzenle sınıflandırılmıştır biliyorsunuz. İşte mesela hayvan ve bitki kavramları birleştirilerek bir üst düzeyde işte ne oluşmuş? Mesela canlı kavramı oluşturulmuş. Bu kavramlar arasındaki basamaklı sınıflamanın kavranması o alanın bilgilerinin öğrenilmesini ne yapar? Kolaylaştırır arkadaşlar. O zaman biz her eğitim düzeyinde bilimin kavramları öğretilirken onların aşamalı sınıflanması da birlikte öğretilmelidir arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Tabii ki bu kavramların aşamalı düzeninin öğrenilmesi öğrencide sınıflama, zihin sürecinin gelişmiş olmasını ne yapar? Gerektirir. Biliyorsunuz kavramlar basitten karmaşığa, kolaydan zora, somuttan soyuta, birbirinin ön koşulu olacak şekilde yakın çevre ve zamandan uzağa Kavramlar arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde burada bitirdik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde inşallah.